Oğuz Kağan, 24 Oğuz boyunun atası, Türk mitolojisinin en büyük kahramanı, Gökbörü'nün kılavuzluğunda yürüyen lider. Bazılarına göre MeteHan, bazılarına göre Zülkarneyn, bazılarına göre Peygamber. Bugün sizlere Türk tarihinin en tartışmalı, en efsanevi figürünü anlatacağız. Oğuz Kağan. Oğuz Kağan Destanı, Türk destanlarından Hun, Oğuz destanları grubundandır. 4 ayrı yazması vardır. Uygurca, Farsça ve Çağatayca yazmalardaki Oğuz Kağan Destanı, Oğuz boyları, Türk dili, edebiyatı, folkloru, tarihi ve kültürü hakkında bilgi verir. Oğuz Kağan Destanı'nın Uygur yazması Paris Milli Kütüphanesi'nde bulunmaktadır. Bu destan milattan önce 201 ile 126 yılları arasında büyük bir göçebe devleti kuran Hiungnularla ilgilidir. Ama dikkat! Oğuz Kağan sadece bir destan kahramanı değil. O Türk toplumunun devlet yapısının, töresinin ve değerlerinin sembolüdür. Oğuz Kağan, Türk ve Altay mitolojisinde Oğuz Türklerinin atası. Uğuzhan, Uzhan veya Oğurhan olarak da bilinir. Dedesi Kabihan, annesi Aykağan, babası Karahan'dır. Peki Türkler nereden gelir? İşte bu sorunun cevabı da destanda gizli. İnsanlık tarihini iki ayrı evrede veren destanın ilk kısmı Adem'den Nuh'a kadar olan kısmı genellikle Tevrat kaynak alınarak ve peygamberler tarihi biçiminde anlatılmaktadır. İkinci kısım ise Nuh ve Ön Türklerin neslinden türediği belirtilen Nuh'un oğlu Yafes ekseninde başlamaktadır. Anlatıya göre Nuh dünyayı oğulları arasında paylaştırmış, Yafes'e Türkistan düşmüştür. İslami kaynaklarına göre Türkler Nuh peygamberin oğlu Yafes'in soyundan gelir. Oğuz'un doğumu sıradan değildi. Destana göre Aykağan'ın yüzü gök, ağzı ateş, gözleri ela, saçları ve kaşları kara perilerden daha güzel bir erkek evladı oldu. Bu çocuk annesinden ilk sütü emdikten sonra konuştu ve çiğ et yedi, çorba içti. 40 gün sonra büyüdü ve yürüdü. Ayakları öküz ayağı, beli kurt beli, omuzları samur omzu, göğsü ayı göğsü gibiydi. Vücudu baştan aşağı tüylüydü. Oğuz'un yaşadığı yerde çok büyük bir orman vardı. Bu ormanda çok büyük ve güçlü bir gergedan yaşıyordu. Bir canavar gibi olan bu gergedan at sürülerini ve insanları yiyordu. Genç Oğuz bu canavarı öldürmeye karar verdi. Oğuz cesur bir adamdı. Günlerden bir gün bu gergedanı avlamaya karar verdi. Kargı, yay, ok, kılıç ve kalkanını aldı ve ormana gitti ve gergedanı kargıyla öldürdü. Bu olay Oğuz'un kahramanlığının ilk kanıtıdır. Oğuz Kağan'ın iki eşi vardır ve bu evlilikler kozmik bir anlam taşır. Günlerden bir gün Oğuz Kağan Tanrı'ya yalvarırken karanlık bastı. Gökten bir gök ışık indi. Güneşten ve aydan daha parlaktı.
Bu ışığın içinde alnında kutup yıldızı gibi parlak bir ben bulunan çok güzel bir kız duruyordu. Bu ilk eşten üç oğlu oldu. Oğullarının adı Gökhan, Dağhan ve Denizhan'dır. Bu üç oğul üç oklar veya üç oklar olarak bilinir. Oğuz ormanda ava çıktığı bir gün göl ortasında bir ağaç gördü ve ağacın kovuğunda gözü gökten daha gök, saçı ırmak gibi dalgalı, inci gibi dişli bir kız oturuyordu. Oğuz bu kızı sevdi ve onunla evlendi. Bu ikinci eşten de üç oğlu oldu. Oğullarının adı Günhan, Ayhan ve Yıldızhan'dır. Bu üç oğul Bozoklar olarak bilinir. Her oğulun dörter oğlu oldu. Bu oğullar 24 Oğuz boyunu oluşturdu. Bu 24 boy, Oğuzların, Türkmenlerin, Azerilerin ve Anadolu Türklerinin kökenini oluşturur. Oğuz Kağan büyük bir şenlik düzenleyerek beylere artık dünyaya açılma zamanının geldiğini anlatır. Dört bir yana elçiler gönderir. Kendisine itaat edenlerle dost olacak, itaat etmeyenleri düşman bilip ülkelerini başlarına yıkacaktır. Askerine ve ülkesinin büyüklüğüne güvenen Urum Kağan bu daveti kabul etmedi. Bunun üzerine Oğuz Kağan askerini toplayarak Urum Kağan'ın üzerine yürüdü. Burada Gökbörü devreye girer. Gece Oğuz Kağan'ın çadırına bir kurt girerek onlara rehberlik edeceğini söyledi. Kurdun rehberliğinde Karadağ'a vardılar. Burada Urum Kağan'la savaşıp onu yendiler. Oğuz Kağan bu kurdun rehberliğinde Hint, Tangut, Suriye, Güneyde Barkan gibi pek çok yeri savaşarak kazandı ve yurduna kattı. Oğuz Kağan cihanın ele geçirilmesi idealine sahipti. Oğuz Kağan yaşlanmaya başladı ve ülkesini oğulları arasında paylaştırma zamanı geldi. Ama nasıl? Günlerden bir gün Oğuz Kağan'ın tecrübeli bilge veziri Uluğ Bey rüyasında bir altın yay ve üç gümüş ok gördü. Altın yay gün doğusundan gün batısına kadar uzanıyordu. Üç gümüş ok da kuzeye doğru gidiyordu. Rüyasını Oğuz Kağan'a anlatır. Oğuz Kağan da bunu bir işaret olarak görüp yurdunu oğulları arasında paylaştırır. Oğuz çocukları Kün, Ay ve Yultuz doğu tarafına sizler gidin dedi. Kök, Tağ ve Tengiz sizler de batı tarafına gidin dedi. Kün, Ay ve Yultuz çok av ve çok kuş avladıktan sonra yolda bir altın yay buldular. Onu aldılar ve babalarına verdiler. Oğuz Kağan sevindi, güldü, yayı üçe böldü. Kök, Tağ ve Tengiz çok av ve çok kuş avladıktan sonra yolda üç gümüş ok buldular. Aldılar ve babalarına verdiler. Oğuz Kağan sevindi, güldü, okları üçe üleştirdi. Sonuç: Bozoklar, Gün, Ay, Yıldız. Altın yay sahipleri, Doğu, üç oklar, Gök, Dağ, Deniz. Gümüş oklar sahipleri, Batı.
Bu paylaşım Türk devlet geleneğinin temelini oluşturur. Şimdi en tartışmalı konuya geliyoruz. Oğuz Kağan peygamber miydi? Tarihi Oğuzhan ve Türkan'da Oğuzhan ve babası arasında dini bir anlaşmazlıktan söz edilir. Reşideddin'in İslami versiyonunda Oğuz Kağan doğar doğmaz annesine tek Allah olduğunu kabul et demiştir. Babası Karahan putperesttir, Oğuz onu öldürür. Oğuz tek tanrı inancını yaymak için savaşır. Bazı İslam alimleri Oğuz Kağan'ın Zülkarneyn olabileceğini iddia eder. Her kavme peygamber gönderildi prensibinden yola çıkarak Oğuz Kağan'ın Türklere gönderilen peygamberlerden olabileceğini söyler. Ona yüklenen bu bilgelik ileri zamanlarda onun veli veya nebi olacağı konusunda söylemlere yol açmıştır. Ancak Oğuz Kağan'ın peygamberliği kesin değildir. Bu, İslami dönemde eklenen bir yorumdur. Uygurca destanda böyle bir iddia yoktur. Peki Oğuz Kağan bizim için ne ifade ediyor? Birinci Türk devlet geleneği 24 Oğuz. Boyunun atası olan Oğuz Han, Türk töresini adalet, disiplin, ahlak ve millete hizmet düşüncesiyle oluşturmuştur. Türk Hakanı'nın koyduğu kanunlar Oğuz, Türk töresi olarak ün yapmış ve 16 büyük Türk İmparatorluğu'nun güç kaynağı olmuştur. İkinci Türk Birliği, 24 Oğuz boyunun atası olarak Oğuz, Türk Birliği'nin sembolüdür. Kayı, Avşar, Bayat, Kınık, Salur hepsi Oğuz'un torunlarıdır. Üçüncü liderlik modeli, cesur, adaletli, bilge, fetihlerde başarılı, töreye bağlı. Dördüncü Gökbörü sembolü, bütün hayatı boyunca Gökbörü kendisine kılavuzluk etmiştir. Bu Türklerin kurt totemizminin de kökenini oluşturur. Oğuz Kağan, tarihi mi, mitolojik mi, peygamber mi? Belki hepsi, belki hiçbiri. Ama kesin olan şu, Oğuz Kağan, Türk milletinin en önemli sembollerinden biridir. O sadece bir destan kahramanı değil, o Türk töresinin, devlet geleneğinin, birlik ruhunun ta kendisidir. Oğuz Kağan Destanı'nın Uygur yazması Paris Milli Kütüphanesi'nde bulunmaktadır. Bu destan yüzyıllardır Türklerin hafızasında yaşamaya devam ediyor. Gökbörü'nün ulumasıyla 24 Oğuz boyunun anahtır, altın yay ve gümüş oklar eşliğinde. Oğuz Kağan'ın ruhu Türk milletinde hala yaşıyor. Oğuz gibi ol.